biz şu an bayraktarız. Kimin? İslam dünyasının. Kimin? Türk dünyasının. Kimin? Mazlum devletlerin. Şimdi ve tek kaleyiz. Bakın tek kaleyiz. Eğer biz yıkılırsak Allah korusun ortada Doğu'yu dümdüz geçerler. Bakın tekrar ediyorum. Eğer biz yıkılırsak son kale olarak ortada Doğu'yu dümdüz geçerler. Vatikan'ın bir planıdır bu. Şöyle söyler Vatikan. Der ki ee, diyorlar ki birinci bin yılda Asya'yı Hristiyanlaştırdık diyor. Düzeltiyorum Avrupa'yı. İkinci bin yılda diyor. Vatikan söylüyor bunu. İkinci bin yılda diyor. Afrika'yı Hristiyanlaştırdık, üçüncü bin yıl Asya'yı Hristiyanlaştıracağız Asya'nın anahtarı diyor Anadolu'dur Türkiye'dir Türkiye'nin anahtarı da İstanbul'dur diyor Buraları düşürürsek diyor Hedefe ulaşacağız diyor Bakın net söylüyor, bunu Vatikan söylüyor Ve gerçekten biz son kaleyiz Peki son kale olarak hata yapma şansın var mı? Yani ben İsrail'e daldım Amerika'ya da Resti çekiyorum deme şansın var mı? Zaten tuzak buna kurulu öyle bir hata yapsan Anında bütün Avrupa'sı 7 düveli tepene çullanacak ve seni orada yerle bir edecekler. Sebep de gerekçe de hazır. İşte kendi geldi. Dolayısıyla hani çok yürekler yanıyor. Bize de zaman zaman vatandaşlarımız soruyor. Hocam niye duruyoruz? Niye gitmiyoruz? Ondan sonra ne zaman şey yapacağız, müdahale edeceğiz? Şimdi burada akıllı bir siyaset üretmek lazım. Öncelikle bu işi genele yayarak bir toplu tepkiye dönüştürmek lazım. Onun adresine İslam İşbirliği Teşkilatı. Ve gerçekten de Birleşmiş Milletler'den sonra en büyük, en önemli teşkilat 54 ülke. Ya 54'ünü bir araya getir Türkiye hariç. Bir ülke etmiyor. Niye? Çünkü farklı işler ilişkiler var. O İngiliz var ya, hani Güneş batmayan İmparatorluk. Hindistan'dan bu tarafa doğru gelirken Osmanlı'nın zoruyla zannetmeyin ki taslara toplayıp kaybettik diye geldiğini. Her devlette de kendine müzahir. Ya rejim ya da kendi kanından birini bırakmış siyasetçi diye. Ee, biz Amerika'dan bu ayarları aldık. Şimdi buna bir cevap vermemiz lazım devlet olarak. Ya altında kalacaksın sinip evine çekileceksin. Adam diyeceksin koca uçak gemileri buralara kadar gelmiş. Hakikaten de şaka da olmaz. Sineceksin. Ya da o Kasımpaşa ruhuyla Diyeceksin ki operasyon düzenleyin, cevabı verin, dersini alsın. Hemen arkasına operasyon düzenledik biz. Amerika bunu der demez. Hava operasyonları düzenlendi. Karadan operasyonlar düzenledik. O bizim duymadığımız lisan devletler arasında işledi. Amerika dedi ki ya kardeşim ahkamı kestik ama herif durmuyor ki. Adamda bir şoven ruh var. Reste reste geliyor. Yine aynı şekilde Abdülhamit Han karşısına demirledi ya petrol aratmam diye. Anında dedik ki burada tatbikat var dedik. Abdülhamit'in hemen yanında. Ve o tatbikatın olduğu yer nav dedi. Giremezsin buralara dedik. Ve tatbikatı da atışlı yaptık. Tesadüfen. Ve adını da atış serbest koyduk. Yani diyoruz ki Amerika'ya ayak altında dolaşma. Burada bir tatbikat yapıyorum. Atış serbest. Kazayla bir kurşun da sana gelmesin. Şimdi Amerika bu lisanı aldı. Bunları anladı ve dinledi. Ve dedi ki kendi aklınca ya laf söylüyoruz olmuyor. Ayar veriyoruz almıyor. O zaman perdeyi yükseltelim, çıtayı yükseltelim ve yeni bir şey yapalım. İşte o yeni bir şey de sevgili başağın bahsettiği olay saldırı bir dedi saldırı hemen dedi burada dedi bol kan bol şehit akabinde ben içerideki dedi o klavye teröristleri var içeride siyasetçi akademisyen gibi gezen bazı kimlikler var ismine girmeyeyim onları da devreye alırsam dedi bir rüzgar yeter artık ne işimiz var Irak'ta Suriye'de niye bu şehitleri veriyoruz Suriye'yi estiririm Erdoğan'ı yıpratırım operasyona lekeyi sürdürürüm dışarıdan da ben verdim mi Avrupa dünya olarak ayarı ve gazı bir anda gündem değişir bir de yanımdaki çapulcular var ya bunlar da iyice psikolojikman bitti. Çöktük yıkıldık diye. Bir de onlara bu gaz olur. Bakın oğlum dağılmadınız yıkılmadınız işte gördüğünüz eskiden olduğu gibi saldırıyorsunuz ve şehit verdiriyorsunuz Hem de en zorlu coğrafyada diyerek bu saldırıyı planladı. Bu saldırının ilk gün söyledim hala söylüyorum. Planını yapan o koordinatları veren silah, deysat, mühimmat yağdıran hatta çıta yükselteyim. Ekranda da söyledim ben bunu hiç dert değil. bir fiil o çapulcuların arasına profesyonel özel kuvvetten adamları da içine yerleştiren Amerika'nın ta kendisi ve bunu netle yaptı bunu. Yoksa 40 yıldır terörle mücadele ediyoruz. Sıkı mı öyle gel, kış vakti o şartlarda o çapulcu sürüs, o mahlukat o haşerat bu saldırıyı gerçekleştirsin. Bu olayın aslı bu. Ama Allah'a şükür ekranda anlatay. Söyleye dinleye artık iyice dillendi. Artık herkes özne yerine koyarak Amerika'nın ne olduğunu net olarak anlatarak süreci değerlendiriyor. Ve Amerika şu an Türkiye nezdinde katil Amerika, terörist Amerika olarak vicdanlarda yerini aldığı ve doğrusu da bu. Son cümle şunu söyleyeyim. Ondan sonra sorulara geçelim burada hani rol bahsettim iki rol yani bazen Amerika rolü veren oluyor bazen İsrail İyi de bu roller böyle arada git gel paylaşılıyorsa bu rolü dağıtan da bir kuklacı olması lazım o kim Hah, bravo İngiltere değerli misafirler değerli büyüklerim değerli kardeşlerim küçüklerim şunu çatırdan çıkarmayın dünyanın başına bela esas en dipteki matruşka dediğim en küçük bebek İngiltere'nin ta kendisidir korkunç sinsidir korkunç bir gerçekten tehlikeli bir politikası vardır hiçbir zaman önde olmaz Karos'un İngiltere'de duymazsınız ama Karos'un Amerika duyarsınız. Heh. Bu olayda da gene İngiltere Amerika'yı İsrail sahada indirip kaldırarak bak dikkat edin Amerika ne zaman sıkışsa yanında ilk aralan kim? İngiltere hemen gemisiyle gelir, hemen uçağıyla gelir. Aman evlatlarımdan biri yalnız kalmasın, diğerlerini de gaza getirip yanında sürüklesin diye.